Bunu önümüzdeki günler ve saatler gösterecek.
Tam da aslında burada bir araya gireyim, e, müsaade ederseniz. Ben de yayına girmeden önce e, Naim Hoca'ya sordum. Yani e, tamam Şam'a giriyorlar da Şam'da rejimin bir, e, bir hazırlığı yok mu diye. E, kendisine birazdan onu soracağım ama şunu hemen sizin e, sözlerinizle bir bilgi vereyim. E, Suriye Savunma Bakanı konuşmuş. Şimdi haber merkezinizden gelen haber. Ali Mahmut Abbas diyor ki e, çatışma bölgelerinde iyi durumdayız. Başkent Şam'a yönelik herhangi bir saldırı yok diyor mesela.
Henüz saldırının başlamadığı teyidini ben de aldım ama eğer H T Ş güçleri kuzeyden, diğer güçler de güneyden Şam'a doğru ilerlemeye devam edecek olurlarsa Şam'da bir çatışmanın olacağını öngörüyorum.
Oraya doğru ilerliyorlar çünkü.
Çünkü aldığım bilgiler o doğrultuda ama çok sağlıklı mı değil mi bunu zaman gösterecek. Öte yandan yine haritayı ekrana koyarsanız orada göstermek istediğim ayrı bir nokta daha var.
Tabii.
Bakın orada az önce Naim Hocam da ifade etti.
Koyalım arkadaşlar.
O haritanın güneyinde bir Amerikan üssü var. Bugüne kadar tamamen sessiz, görevini icra eden, o bölgede hazırlıklarını yapan bir Amerikan üssünden bahsediyoruz. Hiç bugüne kadar konuşulmadı, tartışılmadı ve o Amerikan üssünün hemen güneyinde Dürzilerin hakim olduğu bir bölge var. Yine daha güneyde İsrail sınırına yakın Dera bölgesi var ki isyanın ilk başladığı yerdir. Yine o bölge az önce Naim Bey de ifade etti. İsrail'in de Amerika'nın da desteklediği bir takım radikal unsurlarca orası ele geçirildi ve güçlü bir noktaya geldi. Şimdi burada temel problem şu. Biz sınırımızın hemen ötesinde P K K unsurlarının batıya doğru ilerleyerek belki de Akdeniz'e ulaşmalarını, yani H T Ş üzerinden Akdeniz'e ulaşmalarını şimdilik kaydıyla engelledik. Orada yaptığımız bir takım harekatlarla Türkiye bunu engelledi. Fakat bu esnada belli ki bir başka plan da yapıldı. Çünkü oradaki Amerikan üssü hemen güneyindeki Dürziler ve radikal unsurlar aslında güneyden Şam'a doğru bir hareketlilik içerisindeler ve bunların arkasında İsrail var. Bakın haritada da çok net olarak görülüyor. İsrail'in hemen e, doğu yakasında Golan Tepeleri var. Bir kısmı işgal edilmiş durumda. Ben o tepelere gittim. Suriye tarafından orada e, bulundum ve orada hakikaten e, Suriye'nin en verimli topraklarının bir kısmı da oradadır. Kunaytra köyü vardır mesela, tam sınırda. Ben o köyde bir akşam misafir kalmıştım. Tam İsrail'in işgal ettiği toprakların sınırında bulunan Kunaytra ve oradaki bütün mayınların temizlendiği haberleri geliyor ve ilerleyen dönemde İsrail'in E, kara harekatı yapması için de bir zemin oluşturuldu. Son olarak şunun altını çizeceğim. Bakın, e, Deir Zor bölgesinden Kürt unsurları batıya doğru ilerliyorlar ve zaten e, orta bölüm neredeyse tamamen çöl. Ama orada hatırlayacaksınız e, Palmira diye bir yer vardır. Tarihi bir yer. Gittim oralara.
Evet tabii.
Çok e, Enteresan ve çok güzel bir bölgedir ve o Palmira zaten e, bir zamanlar IŞİD'in kontrolündeydi ve birçok yeri yakıp yıktılar. Şimdi Türkiye'yi ilgilendiren önemli bir nokta var. Onunla sözlerimi tamamlayacağım. E, güneyde İsrail'in desteklediği e, Dera bölgesindeki radikal unsurlar, hemen yanındaki Dürziler, hemen kuzeye çıktığımızda o gri bölgeyle e, işaretlenmiş alanda da Amerikan üssü var. Dolayısıyla o bölge İsrail'e kadar, Golan Tepelerine kadar tamamen şu anda kontrol altında. Fakat o gri bölgeyle sarı olarak gösterilen P K K'nın arası henüz boş. Ve hemen onun kuzeyinde Deir Zor vardır. Deir Zor şu anda e, ki pet, petrol bölgelerinden bir tanesidir. E, P K K'nın kontrolü altında. Eğer ilerleyen günlerdeki olması çok muhtemel, benim senaryom o şekilde. E, o sarı bölge yani P K K güneye doğru uzamaya devam ederse, Amerikan üssüne doğru buluşursa ki buluşacaktır. Biz önümüzdeki birkaç hafta içerisinde başka bir şeyi konuşuyor olacağız.
Ne konuşacağız?
O da nedir? Davut Koridoru. İşte o koridor tamamlandığı zaman Hayfa'dan kalkan, yani Akdeniz'deki, İsrail'deki o gemilerden alınmış ürünler kamyonlara, tırlara bindiğinde oradan Davut Koridoru'ndan e, Irak'ın, daha doğrusu Suriye'nin kuzeyine, oradan da rahatlıkla Irak'ın kuzeyindeki Kürt bölgesine, Süleymaniye'ye, Erbil'e doğru uzanacak hale gelecektir. Bunun önemi şu. Bakın biz geçtiğimiz, e, Salih Bey iyi hatırlayacaktır. Geçtiğimiz aylarda ben de bir soru önergesi verdim. E, hatırlayacaksınız. E, Irak'ın kuzeyindeki Kerkük'teki Kerkük-Ceyhan boru hattıyla Türkiye'de Erdoğan'a yakın bazı unsurlar, bu kelimeyi özellikle söylüyorum, oradan petrol ticareti yaptılar. Kerkük-Ceyhan boru hattı kiralandı. Barzani petrolü Ceyhan'a getirildi. Ceyhan'dan binlerce tankerle e, İskenderun'a getirildi. İskenderun'a getirildi ve oradan gemilerle Hayfa limanına İsrail'e satış yapıldı. Irak merkezi hükümeti Türkiye'yi şikayet etti. Fransa'daki tahkim mahkemesi Türkiye'yi mahkum etti. bir nokta dört milyar dolar ceza ödeyeceğiz ve bu ceza önümüzdeki günlerde katlanacak. Bunu niye söylüyorum?
Toparlayalım lütfen.
Bu Davut Koridoru, son bir cümle, Davut Koridoru projesi hayata geçerse ki geçmemesi için hiçbir neden yok. Artık Irak'ın kuzeyindeki petrol için Türkiye'ye ihtiyaç kalmayacak. <coughs> Kerkük petrolleri rahatlıkla tankerlerle Davut Koridoru'ndan İsrail'e kadar uzanacak. Son bir cümle söylüyorum. Bu proje tamamen İsrail'i korumak için Amerika tarafından kurgulanmıştır. Türkiye'nin aleyhinedir. Bu projeye Erdoğan eğer destek olmaya devam ederse, buna alkış tutmaya, alan açmaya devam ederse önümüzdeki yıllarda biz önce İran'ı, ondan sonra da Türkiye'yi maalesef konuşmak zorunda kalacağız.
Yine sizi destekleyecek bir akademisyen, sahada çalışan bir akademisyen. Benim de gerçekten e, çok beslendiğim, görüşlerinden beslendiğim e, biri Profesör Doktor Serhat Erkmen. Şu anda kendisi bölgede zaten sahada çalıştığı için e, oradan olup biteni e, sürekli sosyal medyasından da paylaşıyor. Ben de bugün biraz konuştum, yazıştım kendisiyle. Diyor ki bugün olan biteni özetleyeyim. İran'ın Doğu Akdeniz bağlantısını kesmek, Ve İsrail artık herhangi bir grup üzerinden baskı yapmasını engellemek için hat kapandı. Tam da yazdığım gibi kapanmada rolü Y P G oynadı. Suriye'nin güneyindeki unsurlar yan rolde. Humus şimdilik Esad yönetiminde fakat çok sürmeyebilir. E, sabah saatlerinde yazıyordu. Humus muhaliflere geçerse Suriye üç kontrol alanına bölünecek. Esad, Y P G ve muhalifler. Siz bunu nasıl okursunuz bilmem ama diyor. Bence adı fiili bölünme. Hala engellenebilir mi? Zor da olsa evet, fakat zaman daralıyor. Bu e, bayağı e, uzun bir e, sosyal medya paylaşımı. Zaman zaman başvuracağım bu bilgiye de ama Gürsel Bey, şimdi e, bir iki birlikte iki bin üçe gidelim istiyorum. Yani hatırla, hatırlamak açısından e, ve bugünkü bir görüntüyü göstermek istiyorum size. Şam yakınlarında bir kasabada bugün e, Dürziler Hafız Esad heykelini yıkıyor. Arkadaşlar biz ekrandayken onu ortaya alıp göre-, gösterebilir miyiz? Görebilir miyiz lütfen? Bakınız, eğer varsa ses alabiliriz. Bir yandan da izlerken e, şunu hatırlatayım. Yani ben iki bin üçte başka bir televizyon kanalında Bağdat'ın düşüşünü böyle çalışmıştık. Yani hani iki bin üçte bunu yaşadık.
Hep beraber izlemiştik.
Bir haber merkezi olarak da bir e, nöbet sırasında bu görüntüleri yaşadık.